Herkese merhabalar. Instagram üzerinden gelen soruları kısaca yanıtlamaya çalışacağım. Sırayla başlıyorum. Spina Bfida Miyelomeningosel için bir tedavi var mı? Spina Bfida hastalarına omurilik pili takılır mı? Miyelomeningosel omuriliğin açık doğum, yani bebek doğduğunda omuriliğin sırt bölgesinde açık olarak doğması şeklinde tanımlayabilirim. Bu hastaların maalesef ki sinirleri doğuştan hasarlı olabiliyor ve buna bağlı olarak da bacaklarında güçsüzlük, tamamen felç durumu, idrar ve büyük abdestte kaçak şeklinde şikayetleri olabiliyor bu hastaların. Bu hastalar için omurilik pili takılır mı? Takılabilir. Fakat tüm hastalarda olduğu gibi her hastayı ayrı değerlendirmek, ne konuda fayda görür, ne konuda göremez. Bunları ele aldıktan sonra kesin kararı vermek gerekir. Diğer sorumuz, epidural stimülasyon implantının ücreti nedir? Fizik tedavi buna dahil mi? T3 Asya A inkomplet duyu sinir şansı ne kadardır? SGK karşılar mı? Şimdi epidural stimülasyon yerine spinal kord stimülasyonu ya da omurilik pili demek daha doğru olacaktır. Bir de Asya A'da inkomplet değil komplet bir plejiden bahsediyoruz. Yani total olarak bir pleji oluyor. Ücretle ilgili SGK pilin büyük oranda karşılıyor fakat yapılacak işlem, uygulanacak tedaviye göre tabii ki bunlar değişebilir. İnkomplet ya da komplet lezyonlarda tabii ki beklentiye göre başarı oranı değişebilir. Fakat total plejide hani motor olarak genellikle çok büyük bir beklentimizin olmaması gerekiyor. İnkomplet lezyonlarda başarı oranımız genel olarak daha yüksek diyebilirim. Diğer soruya geçiyorum. Trigeminal nevralji hastası 5 defa radyofrekansı olup sonuç alamadık. Ne önerirsiniz? İlaç faydasız. Şimdi trigeminal nevraljide 5 defa radyofrekans olundu ise burada yaş belirtilmemiş. Yani hastanın yaşına göre bu aşamadan sonra cerrahi tedavi daha uygun olacaktır. Yani tekrar radyofrekans denemenin çok bir anlamı olacağını düşünmüyorum. İlaçlar da fayda etmiyor. Bu aşamada cerrahi tedavi, yani mikrovasküler dekompresyon dediğimiz kulak arkasından küçük bir insizyonla mikro cerrahi olarak ameliyat edilerek tedavi edilebilir. Yani bu aşamadan sonraki şey bence cerrahi tedavi olması gerekiyor. Diğer bir soru. Vertebra yaralanma sonrası T3-6 paraplejiyim, ağrı yok, epidural stimülasyon önerir misiniz? Az önce dediğim gibi epidural stimülasyondan ziyade spinal kord stimülasyonu ya da omurilik pili daha doğru olacaktır. Burada mesafenin tabii ki önemi var. Fakat total plejide, yani paraplejide hiçbir şekilde ağrı, motor fonksiyon yoksa spinal kord stimülasyonu ya da omurilik pili tedavisi motor fonksiyonu açısından çok bir faydası olmayacaktır. Fakat herhangi bir nöropatik ağrı ya da kasılmalar varsa buna yönelik bir omurilik pili tedavisi düşünülebilir. Diğer bir soru. SCS dediğiniz ameliyatın başarı oranı nedir? SCS yani spinal kord stimülasyonu, omurilik pili. Başarı oranı ya hastaya göre değişir, hastalığa göre değişir. Yani hastaya göre değişir demek daha doğru olacaktır. Burada diyelim ki hastanın nöropatik ağrısı var. Bu nöropatik ağrıları SCS tedavisiyle %80-90 oranında çözebiliriz. Ya da hastanın kanser ağrısı varsa bu ağrıları yine büyük oranda çözebiliriz. Yine diğer endikasyonu olan işte Buerger hastalığında, fantom ağrılarında yine büyük oranda hastamızın ağrılarını kesebiliriz. Omurilik pilindeki en sık kullanım, daha doğrusu en yaygın kullanım alanı olan başarısız omurga cerrahisi, ya da başarısız bel cerrahisi dediğimiz cerrahi sonrası omurilikte yapacak herhangi bir ameliyat kalmamışsa ve ağrıları varsa hastanın omurilik pili tedavisi uygulanabilir. Yine burada da hastamızın ağrısını büyük oranda çözebiliriz. Yani omurilik pili tedavisinde nöropatik ağrı ya da ağrıyı büyük oranda çözebiliyoruz. Bir diğer sorumuz. Bel kütletme sonucunda bacağım uyuştu, teşhis konulamıyor, ne olmuş olabilir? Şimdi bu bel kütletme dediğimiz olayı hekimler olarak bazen biz de yapıyoruz ama burada tıbbi endikasyon olması gerekiyor. Özellikle faset eklem kilitlenmelerinde ya da fasetojenik ağrılarda fizik tedavi branşı ya da beyin cerrahlarından kütletme değil de işte manevra diyelim, manevra yaptığımız oluyor. Fakat bilinçsiz bir şekilde bu iş yapılırsa bu hastamızda olduğu gibi sıkıntılar oluşturabilir ve hastamızda bacak uyuşması oluşmuş. Muhtemelen sinire temas ya da hasar demeyelim ama bir temas olmuş olabilir. Teşhis için tabii ki MR'ları görmek gerekiyor. Tetkikler sonucunda ne olduğuna karar verebiliriz ve buna yönelik bir tedavi yapılabilir diye düşünüyorum. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Ağrı pili faydaları nedir? Şimdi ağrı pili az önce de bahsetmiştim diğer soruda. Özellikle başarısız bel cerrahisi, başarısız omurga cerrahisinden sonra gelişen nöropatik ağrılarda, damarsal patolojilere bağlı ağrılarda, kanser ağrılarında, yani sonuç olarak bacaklarımızdan, kollarımızdan, gövdemizden omurilik vasıtasıyla beyne ulaşan ağrı duyularını omurilik düzeyinde kesmeye yarayan bir sistem. Bu nedenle özellikle nöropatik ağrılarda ve ağrı sendromlarında, kompleks rejyonel ağrı sendromları gibi, başarısız bel cerrahisi gibi bu tarz ağrı sendromlarında omurilik pili ya da ağrı pili ciddi oranda fayda sağlayabilir. Bir diğer sorumuz, Parkinson Plus için beyin pili fayda eder mi? Şimdi Parkinson Plus hastaları maalesef genellikle hızlı ve biraz daha kötü seyrediyor. Bu nedenle biz Parkinson hastalarını yaklaşık bir 4 yıl 5 yıl gözlemleriz ve ameliyatını böyle bu şekilde karar veririz. Parkinson Plus'larda beyin pili tedavisinin maalesef yeri yoktur. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Trigeminal nevralji hastalığı ilaçla tedavi edilir mi? Şimdi trigeminal nevralji hastası öncelikle tanı koymak gerekiyor. Genellikle tanı çok geç konulabiliyor. Diş tedavisi gördükten sonra hastalarımız bize başvuruyor genellikle. Tanı koymak bu açıdan çok önemli. Tanıyı koyduktan sonra bir nöroloji hekimi ya da bir beyin cerrahisi bu tanıyı rahatlıkla koyabilir. Tanıyı koyduktan sonra tabii ki ilk önce bir ilaç tedavisi başlıyoruz hastalarımıza. İlaç tedavisi bir süre sonra genellikle etki etmemeye başlıyor. Bu aşamada girişimsel bir tedavi yapmamız gerekiyor. Yaşa göre daha çok genç hastalarda literatür bilgisi de bu şekilde. Cerrahi tedaviyi biraz daha ön planda tutuyoruz. Daha ileri yaşlarda ise ameliyatsız tedaviler dediğimiz özellikle radyofrekans tedavisini daha ön planda tutuyoruz. Fakat genellikle hastalarımız ameliyatsız tedavileri tercih ettikleri için ilk etapta radyofrekans tedavisi uygulanıyor. Sonrasında eğer geçmezse de cerrahi tedaviyle hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Bir diğer sorumuza geçiyorum.
İki tane geldi. Serebral palsiye beyin pili yapılıyor mu? Etkileri nelerdir? Şimdi serebral palsiye direkt beyin pili endikasyonu yok. Yani bir serebral palsili bir genellikle çocuk yaşta oluyor bu hastalar. Erişkin de olabilir ama genellikle çocuk yaşta oluyor. Serebral palsili hastalarda direkt omurilik pilin yeri yoktur aslında. Fakat serebral palsiye ya da başka bir patolojiye sekonder gelişen distoniler, yani ağrılı kasılmalar var ise bu hastalara kesinlikle beyin pili tedavisi uygulanabilir. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Ağrı pili başarı oranı nedir? Hastaya göre ve hastalığa göre birçok hastalıkta olduğu gibi ağrı pilinde de hastaya ve hastalığa göre başarı oranı değişir. Bizim asıl amacımız nöropatik ağrılar ya da ağrı sendromları ise omurilik pilinden ya da ağrı pilinden büyük oranda fayda sağlayabiliriz. Fakat bizim beklentimiz motor güçlenme ya da kasılmalar şeklinde ise burada iyi düşünmek gerekiyor. Burada çünkü ağrı pilinin etkisi çok limitli diyebilirim. Hastayı iyi seçmek gerekiyor. Komplet yani total plejilerde maalesef çok bir motor kazanım sağlayamıyoruz. Fakat inkomplet patoloji olan hastalarımız için motor kabiliyet kısmi olarak gelen hastalarımız oldu. Fakat direkt motor güçlenme için bu iş yapılmıyor. Yani adı üstünde ağrı pili. Fakat ağrı pili uygulayıp da nöropatik ağrısı olan hastalarda ağrı pili uygulayıp da motor kazanımı olan hastalarımızda gördük. Bu nedenden dolayı hastaları iyi konuşmak gerekiyor. Beklentileri iyi belirlemek gerekiyor ve her hastaya bu tedavileri önermek doğru olmayabilir. Hasta seçimini ve hasta beklentisini çok iyi yapmak gerekiyor. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Beyin pili Parkinson hastalığında hangi semptomları iyileştirebilir? Beyin pilinde hastalığıyla öncesinde zaten bunları ayrıntılı konuşuyoruz. Hangi semptomlar iyileşir? Bu çok önemli bir soru. Hastaların özellikle tabii endikasyon konduktan sonra beyin piline nöroloji, psikiyatri ve beyin cerrahisinin ortak kararıyla ameliyat endikasyonu koyuyoruz. Bu endikasyon konulduktan sonra hangi semptomların daha fazla fayda göreceğini hastayla paylaşıyoruz. Burada özellikle titremeler, tremor dediğimiz titremeler büyük oranda fayda sağlayabiliyoruz. Yine eklem katılıkları, rigidite dediğimiz eklem katılıkları da büyük oranda fayda görüp çözülebiliyor. Yine hareket kabiliyeti, bradikinezi dediğimiz hareket kabiliyetleri de yine büyük oranda düzelebiliyor. Donmalar bizim için zorlayıcı olabiliyor. Yine birçok hastamızda yine donmayı da çözebiliyoruz ama bazı hastalarımızda donma, harekete başlama kabiliyeti biraz zor olabiliyor. Pil ayarlarıyla bunu çözmeye çalışıyoruz fakat en zorlandığımız konular hastalarımızın donması ve harekete başlama süreci bizi zorlayabiliyor. Genellikle hastalarımızın motor semptomlarını büyük oranda iyi endikasyon konulmuş bir hastada çözümleyebiliriz. Bir başka soruya geçiyorum. Beyin pili ameliyatı sonrası motorlu taşıt ne zaman kullanılabilir?
Beyin pili ameliyatı bittikten sonra biz pili hemen açmıyoruz. Ortalama hastaya göre değişir tabii ki. Ortalama bir hafta sonra açıyoruz pilimizi. Pil ayarı ve ilaç düzenlemesi optimal düzeye geldikten sonra hastalarımız motorlu taşıtlarını kullanabilir. Yani bu süreç ortalama hastaya göre değişmekle birlikte birkaç ayı alabilir diyebilirim. Yani birkaç aylık bir pil ayarı ve ilaç ayarı sonrasında optimal düzeye geldiğinde hastalarımız rahatlıkla araçlarını kullanabilirler. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Yüksek irtifada yürüyüş ya da yüksek irtifada bulunmak cihazı olumsuz etkiler mi? Hastalar ameliyat sonrası yüksek irtifada bulunabilir mi? Beyin pili ameliyatından sonra eğer yüksek irtifa derken uçağı kastediyorsak tabii ki hastalarımız uçağa rahatlıkla binebilirler. Uzaya çıkmaya da başka türlü bir yüksek irtifa bunu pek deneyimlendiğini tahmin etmiyorum. Fakat hastalarımız rahatlıkla yükseğe çıkabilirler, uçağa binebilirler, tırmanış yapabilirler. Bu cihazı etkileyecek bir durum değildir. Başka bir soruya geçiyorum. Tetrapleji C4-C5 ameliyatı geçirdim. Omurilik pili bende ne gibi değişiklikler yapabilir? Şimdi tetrapleji geçmiş olsun öncelikle, çok zor bir durum. Yani tetraplejide eğer nöropatik ağrılarınız varsa omurilik pili sizin bu nöropatik ağrılarınızı geçirebilir. Mesane pili belki eklenebilir mesane fonksiyonları açısından. Fakat tetraplejili hastalar için maalesef ki omurilik pili sizi direkt ayağa kaldırır ya da motor gücünüzü getirir diyemem. Dediğim gibi hastalık hastalığa göre değişir, hastaya göre değişir. Fakat hani motor beklenti biraz iyimser olur bu tetraplejide. Yani sonuç olarak siz de nöropatik ağrılarınız ya da kasılmalarınız varsa omurilik pili buna faydalı olabilir. Fakat motor beklentiniz dediğim gibi hastaya ve patolojiye göre değişir. Onu konuşmak gerekir. Fakat tetraplejide motor fonksiyonlar genellikle dönmez. Diğer bir soruya geçiyorum. Beyin pili ameliyatı olan biri neyi kesinlikle olamaz? Mesela çok ender durumlarda kalp pili olan DBS yaptırabiliyor ama DBS önceden yapılmış bir kalp pili taktırabiliyor mu ya da başka cihazı bir tedavi engeli var mı DBS'in? Çok güzel bir soru. Beyin pili ameliyatı, yani kalp pili ameliyatı olmuş bir hasta beyin pili ameliyatı olabilir tabii ki ya da tersi de doğrudur bunun. Yani beyin pili ameliyatı olmuş bir hasta diğer herhangi bir ameliyatı olabilir. Fakat buradaki kriter bizim pil alanımıza çok müdahale edilmemesi gerekiyor. Yani kafaya takılan iki tane lead ve lead'in geçtiği hat ve köprücük kemiğinin altına da pilimizi yerleştiriyoruz. Bu hatta çok müdahale olmadıktan sonra beyin pili ameliyatı olmuş hastalarımız diğer ameliyatlarını rahatlıkla olabilirler. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Omurilik daralmasında tedavi var mı? Omurilik daralmasında. Omurilik daralması, şimdi bel fıtığı ya da omurilik daralması bunlar karıştırılabilir. Bel fıtığında tabii ki genellikle mikrocerrahi tedavi yapıyoruz ya da endoskopik disektomi yapıyoruz. Herhangi bir enstrüman ya da platin kullanmadan bel fıtığını bu şekilde tedavi edebiliriz. Tabii ki ameliyat endikasyonu varsa. Omurilik daralmasında ise omuriliğin arka elemanları aşırı büyüyerek omuriliğe baskı yapar ve omurilik çapını giderek daraltır. Buna bağlı olarak da uzun süreli yürümemiz engellenmiş olur. Omurilik daralmasındaki bizim ilk önceliğimiz yine platinsiz, herhangi bir enstrüman koymadan Mikrocerrahi olarak kanal tedavisi yapmaktır. Yani omuriliği tek taraftan açarak çift taraflı olarak tamamen dekomprese etmek. Yani omurilik sinirini gevşetmek, rahatlatmak. Fakat bazı hastalarımızda eklem yapıları çok kötü olabiliyor. Faset eklemler ciddi hipertrofik, yani büyümüş ve gücünü kaybetmiş olabiliyor. Bu durumlarda da kayma olabiliyor. Aynı zamanda darlıkla birlikte omurilikte kaymalar da olabiliyor. Ya bu durumlarda da platin yardımıyla, omurilik vida yardımıyla omurilikte kanal daralmasının tedavisini yapabiliriz. Fakat dediğim gibi önceliğimiz herhangi bir platin ya da vida koymadan omurilik kanalını açmak oluyor. Bir diğer soruya geçiyorum. İki tane geldi. Acil durumlarda defibrilatör ya da adrenalin enjeksiyonu gerekirse, EKG, EEG gerekirse nasıl işliyor DBS'te? Adı üstünde, yani acil durum olursa tabii ki defibrilatör ya da adrenalin enjeksiyonu gerçekleştirilebilir. Bunun haricinde EKG ya da EEG çekmemizde yine engel bir durum teşkil etmez. Acil durumlarda herhangi bir prosedür değişikliği olmaz diyebilirim. Bir başka soruya geçiyorum. 13 yıldır ağır depresyon hastasıyım. Düzelemiyorum. Faydası olur mu? Beyin pili ameliyatının özellikle son yıllarda giderek revaçta olan alanlarından bir tanesi nöropsikiyatrik hastalıklar. Yani psikoşirurji dediğimiz psikiyatrik hastalıklarda artan sıklıkta uygulanmaya başlandı. Ağır depresyon, yani majör depresyonda ve özellikle obsesif kompulsif bozukluklarda beyin pili tedavisinin yeri vardır. Ülkemizde SGK kapsamının şu anlık dışarısında, fakat yakın zamanda SGK kapsamını alacağını ümit ediyoruz. Yani sonuç olarak uygun endikasyonda ağır depresyon, yani majör depresyonlarda ve obsesif kompulsif bozukluk hastalıklarında beyin pili tedavisi uygulanabilir. Evet, son sorumuzu okuyorum. Ağrı pili tedavisinin riski var mıdır? Ağrı pili, yani omurilik pilinde her ameliyatta olduğu kadar risk var diyebilirim. Bu ağrı pilini iki şekilde yapabiliyoruz. Cerrahi uyutarak ya da lokal anesteziyle uyanık bir şekilde yapabiliyoruz. Biz genellikle lokal anesteziyle uyanık bir şekilde yaparak hastadan ameliyat esnasında uyarıları almaya çalışıyoruz. Bu iki ameliyat çeşidinde de dediğim gibi anestezi ya da herhangi bir ameliyattaki risk kadar risk var diyebilirim. Sonuçta omuriliğin içerisine girme gibi bir durum yok. Normal bir ameliyattaki risk ne kadarsa omurilik pilindeki ameliyat riski de bu kadardır diyebilirim. Şimdilik sorularımız bitti. Sorularınız için teşekkür ediyorum. Eğer başka sorularınız olursa ya da aklınıza takılan bir şey olursa iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz.